Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hmm, neydi lan bu? Skywars. Hı, Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda birisi yok. Gecenin körü. Video stopluyorum. Şu an yine premium buldum. Şöyle hepsine giren Bedwars falan çeksem arkadaşlar. Onu size soruyorum. Arkadaşlar biraz noobca oynayabilirim. Çünkü bu yani açalı çok olmadı. Bir de alışamadım tam. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Heh, alışmışım lan. Şunu keselim. Aga adamda knockback mi var? Bizim kudurdu. Lay lay lay. Lan. Şok. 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 Lan. Lan. Lan koru beni. Koru lan. Koru lan. Bu ne lan? Korusaydın. Korusaydın. Oç. Ha, bu arada da güzel. Aga bak, heh, böyle olacaksın bana ya. Geçen ay böyle miydi? Noobluğun ötesi. Bu nooblukta master yapmıştık anasını satayım. Bunu boş verelim de. Arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp like atarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Yani bana hem destek olmuş olursunuz hem de mutlu etmiş olursunuz yani. Sevap kazanıyorsunuz hem, hem de beni destekliyorsunuz yani. Yani çok sevap yani. Hı. Oç. Ocu. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay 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 lay. Arkacı köpek. Arkacı köpek. Arkacı köpek. Arkacı köpek. Ulan bu arkacı gelmedi. Bu adam akıllı, bu adam. Bu adamdır. Ne tepe mi var? Lan. Heh, yedi kişi daha, on on beş kişi daha geldi. İyi yani. Heh. Burada bir şey. Arkadaşlar Bedwars falan çekeyim mi? Bu çok önemli benim için. Bedwars olsun, Egg Wars olsun, Survival Games olsun. Bunlar çekeyim mi? Bir söylerseniz sevinirim. Ben bunları çekersem de kimle çekeceğim ki aga ya? Ananın nikahı. Blok yok. Blok yok. Ne yaparsın? Ne ne? Aga bu ne ya? Adam akıllı blok vermiyorsunuz ki. Aga ne alsam? Ne alalım ya? Adam akıllı bir şey çıkmıyor. Bunları giy. Bunu al, bunu al. Bunu al, bunu al. Bunları al. Bunları bir, iki, üç, dört. Oldu. Envanter düzeni yaptık. Oç. Böyle yapmayın ama. Niye bekliyorsunuz ki? Gidin geçin gitsin ama. Bu ne? Bu harita değil mi? Bu haritada alırım lan belki. Ben bu haritayı seviyorum. Bakayım.
Soktum. Aa, pislikte master. Lay lay lay. Lay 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 lay. Bunu da al. Şunu at. Şunu da at. Şunları bir. Bunu al. Bunu da al. Bizim bu. Bizim bu. Bu güç kaç? Güç beş. Hayırdır birader? Hadi hadi hadi. Saçım gözüme girdi. Of. Tek gözle oynuyorum şu an. Aman ya. Of. Pis gelmedi mi lan? Ha geçti. Şuna iki tane koyayım da canı azalır bayağı. Hemen kaçar. Hadi. Bam. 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 Kimler var? Var var abi, adam akıllı bir şey yoktu ya. Bam. Bam. Gençlik yapalım. Lan şunu ver. Vururum valla. Vururum. Adam mı? Bakayım, on tane de yapılım var. Şunları göm. Şunu göm. Şunu göm. Go full. Bu ne bu? Boom. Vur dedik otuz bir. Daha çıksa bile almam. Şunu al, Şunları göm. Hadi aga, bu adamı almalıyım ya. Niye sustuysam artık. Kendimi tek sanıyorum. Ve zaten tekim. Manyak lan bu adam. Mal vallahi mal. Ben sana böyle el mi kazandırırım lan? Mal. Ölsen yine kazanamaz. Soktum salağa. Benimki kaç, seninki kaç? Ananı sokarım. Ee, G, G, G. Arkadaşlar. Hmm. Bir el daha oyuna girelim. Hadi. Gaya sağlam bir yer versenize. Böyle güzel olacak. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu şuradan şöyle. Şunları şöyle bir üç çıktı, üç. Şunu çek, şunu at, şu üç. Şunu göm, şunu giy. Şunu da at. Uç.
Hayır. Sokacağım ha sana da, anana da. Hepinize tekrar görüşürüz arkadaşlar. Merhaba diyecektim de niye diyeceğim anlamadım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Zaten adam akıllı yorum gelmiyor. Olsun yine de ben okuyorum. Hmm. Arkadaşlar önemli olan benim için like ve yorum. Bunları esirge... Arkadaşlar bir de bana Minecraft'tan başka oyun çekeyim mi böyle? Happy Wheels gibi. Böyle G T A beş indirirsen G T A beş gibi. G T A beş isteyeniniz olacaktır ama G T A beş muhtemelen olmaz. Hadi arkadaşlar şimdi size yeniden bay bay. Görüşürüz. İyi tatiller. dört günlük tatiliniz olacak. Ama yo siz ben bunu atınca ya siktirin arkadaşlar, siz ölçersiniz kendinizi ama. Hadi bay arkadaşlar. Görüşürüz.